Merhaba arkadaşlar. Bugün iş yerindeki bir arkadaşım, aynı zamanda Excel derslerini de çok sıkı takip eden bir takipçim de diyebilirim. Bana bir soru sordu. Bende bir liste var. Bu listede hem harfler hem rakamlar iç içe aynı hücrede. Bunları nasıl ayırabiliriz diye sordu. Doğrusu yardımcı olamadım. O zaman biraz işim vardı, yoğundum. Şunu bu akşam aklıma geldi. Böyle bir çalışma yaptım. Bunu da size ödev olarak vermek istiyorum. Bakalım kimler yapabilecek arkadaşlar. Şimdi burada harf ve rakamları ayır hızlı var, yavaş var ve temizle var. Harf ve rakamları ayıra tıklıyorum. Gördüğünüz gibi tüm harfleri ve rakamları birbirinden ayırdı gördüğünüz gibi. Temizleye tıklıyorum. Temizle. Burada harf rakamları ayır yavaş butona tıklıyorum. Burada da nasıl ayırdığını görmeniz için de bu yavaş olayını da ekledim. Sizden böyle bir çalışma bekliyorum. Bakalım kimler yapabilecek arkadaşlar. Bu da size bir ödev olsun. Yazıp gönderirseniz bstkanali@gmail.com'a gönderirseniz bir iki gün sonraki derste en azından yazanların isimlerini de yazarım. Kodlarını da gösteririm arkadaşlar. Böyle bir çalışma bekliyorum sizlerden. Çok da zor bir şey değil arkadaşlar. Dediğim gibi algoritma mantığını oturtanlar çok kolay bir şekilde bunu yapabilecek. Oturtamayanlar demek ki hala çalışmaları gerekiyor. Daha çok ders dinlemeleri, daha çok araştırmaları gerekiyor diye düşünüyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Çalışmalarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu tür derslerin devamı için abone değilseniz kanala abone olmayı, beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayınız. Bu hatırlatmayı yapmamın sebebi derslerin daha çok vatandaşımıza, gençlerimize ulaşması içindir arkadaşlar. Ne kadar çok izleme, beğenme, abone varsa o kadar çok kişiye ulaşacaktır. Çünkü YouTube bunu ön plana çıkarıyor arkadaşlar. Böyle bir özelliği var. Böyle YouTube'un böyle bir özelliği olmasaydı hiç hatırlatmazdım zaten. Ne aboneye ihtiyacım var ne bir şeye. Amacım daha çok kişiye ulaşması. Hepinize başarılar diliyorum.